Ve son panelimize geçiyoruz. Açılıştan beri aslında hep söz dönüp dolaşıp bir şekilde e, yapay zekaya geldi. İşte bu kez de e, yapay zekayı e, konuşacağız. İşletmeler için yapay zeka uygulamaları diyeceğiz. TOBB ETÜ'de bu alanda e, önemli kıymetli çalışmalar var. TOBB ETÜ'nün Yapay Zeka Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Bahattin Eravcı bizlerle birlikte olacak. Buyurunuz hocam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem Hanım.
Kalan şanslılar sizleri dinleme fırsatını bulacak sizi.
Teşekkürler. Evet.
O anlamda da teşekkür edelim e, konuklarımıza da. E, dönüp dolaşıp söz artık hep yapay zekaya geliyor son üç beş yıldır. E, aslında e, notlarıma baktığımda yapay zeka ile ilgili e, en son iki bin yirmi beşte yapılan bir araştırmada Nisan ayında yayınlanmış gördüm. Türkiye'deki işletmelerin yalnızca yüzde bir virgül altmış sekizi tüm süreçlerinde yapay zekayı kullanıyormuş. Yüzde kırk üçü bazı alanlarda bu teknolojiyi kullanmakta. Yani bu verilerde KOBİ'lerin henüz yapay zeka entegrasyonunda başlangıç aşamasında olduğunu gösteriyor. Siz tabii çok daha iyisini biliyorsunuz. Ee, dilerseniz e, öneminden bahsederek başlayalım. Yapay zekayı işlerine entegre etmek isteyen KOBİ'ler ne gibi adımlar atmalı? Ee, yani ben bir KOBİ olarak yapay zekayı kullanmak istiyorum diyelim. Nereden başlamalıyım?
Şimdi öneminden bahsedersek kısaca aslında Vali Bey çok güzel bir açılış yaptı. O benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Orada şeyden bahsetti, insanlık tarihinin gelişiminden bahsediyordu orada. İşte değişik devrimler var. Bunların en başında işte tarım devrimiyle birlikte biz kendi ürettiğimizden fazlasını üretmeye başladık. Endüstri devrimiyle birlikte artık kas gücümüzün yapamayacağı işleri başka makinalara yaptırmaya başladık. Şimdi çok daha ilginç bir noktaya doğru ilerliyoruz. Artık aslında beynimiz, yani bizim bilgi işleme gücümüz ve karar alma yetimizin en önemli, yani insanı insan yapan şeyin en e, şeyi önemli kısmı olan, organı olan beynimizi artık başka bir sisteme aktarabilir miyiz?
Hı hı.
Onun derdindeyiz. Biz akademik tarafta şeyle uğraşıyoruz. Yani işte bu sistemin matematiği nasıl yapalım, bunu nasıl geliştirelim, neleriyle daha iyi yaparsak daha güzel sonuçlar alırız. Ama burada çok, çok şeyle karşılaşıyoruz işte. Aslında tam uygulama tarafında herkesin bazı soruları var. Nasıl ilerleyebiliriz, nasıl yapabiliriz?
Hmm.
Burada benim böyle naçizane KOBİ'lerle işte ufak tefek sizin e, programlarınız sayesinde e, karşılaşmalarım sonrası şöyle bir şey görüyorum. İlk önce bir farkındalığında olmamız lazım bu işin. Bizim ve e, bizim iş gücümüzün, kim?
Doğru.
Çalışanlarımız, personelimiz, bütün personelimizin bunun bir çeşit e, hani okur yazarlıktan bahsediyorduk ya dijital. Burada aslında yapay zeka okur yazarlığına doğru ilerlememiz gerekiyor. Yani biz burada neler yapabiliriz? Ondan sonra siz de çok güzel bahsettiniz. E, KOBİ'lerin bir anda bütün süreçlerini yapay zeka ile e, Dönüştürme şansı yok. Öyle bir şey, öyle istemek şey gibi. Ee, evet, öyle bir sihirli değneğimiz yok.
Sihirli bir değnek yok. Yapay zekada olsun.
Ama şunu yapmamız lazım. Yani biz bazı süreçlerimiz var. Sizin sürekli olarak bir teviye arka arkaya sürekli yaptığınız bazı işler var. Bunları yapay zeka ile nasıl yapabiliriz sorusunu sormanız gerekiyor aslında. Ondan sonra bunu işte çalışanlarınıza sağladığınız e, aboneliklerle vesaireyle yapay zeka üzerinden işte bir satış verisini tahmin etmek midir? Yoksa her gün sosyal medya için bir tane post yarattırmak. Neyse yani buradaki sizin probleminiz neyse, sizin günlük yaşamınızda bunu ben yapay zeka ile yaptığım zaman işlerim çok daha verimli olacak dediğiniz neyse, onu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ben bilmiyorum onu. Ee, onu düşünüp ondan sonra da şunu demeniz lazım. Ben bunu yapay zeka ile nasıl çözebilirim? Bunu da çok rahat küçük denemelerle, öyle milyon dolarlar işte yüz bin dolar onlar değil. Herhangi bir e, iki bin yirmi ikide işte popüler olan ChatGPT'nin bir tane versiyonunu açıp bunu ben nasıl çözebilirim? Bunun için eğitimler almanız gerekebilir tabii. İşte prompt dediğimiz yapay zekaya ben nasıl sorarım ki o istediğim cevabı alabilirim? Yani bunlarla ilgili işte yavaş yavaş zaten hem Türkçe e, YouTube kanalları vesaireden ulaşabilecek eğitimler var. Hem bildiğim kadarıyla TOBB'un da işte bu konuda çalışmalar var. E, bu şekilde küçük küçük adımlarla ondan sonra denediniz ve gerçekten güzel sonuçlar alıyorsunuz. Çok o küçük prototip projenizde.
Evet.
Ondan sonra artık bunu nasıl sistemlerimle entegre edebilirim? İşte muhasebe yazılımıysa muhasebe yazılımınızla. Ondan sonra işte e-ticaret platformunla bir yoruma başka bir yorum olarak cevap vermeyi düşünüyorsanız onu nasıl entegre edebilirim diye düşünüp ondan sonra da ilgili firmalar, işte platforma üye olan firmalar olabilir, dışarıdan firmalar olabilir, üniversiteden hocalar olabilir. Bunlarla çalışıp bunu nasıl entegre edebileceğimizi düşünmemiz gerekiyor.
Aslında sektörel bazda biraz bahsettiniz de hangi alanlarda daha faydalı olabilir mesela? Yani böyle bir ayrım yapmak mümkün mü? Şurada verimi daha çok arttırabilir ya da yönlendirebilir, bilmiyorum.
Okey. Şimdi yapay zeka deyince aklımıza hepimizin ChatGPT geliyor.
Hı hı.
Bir, bir, bir orada hafif böyle bir sizlere şey yapmak isterim.
Tabii.
Yani yapay zeka aslında biz işte iki binlerden beri uğraştığımız bir şey. ChatGPT sadece yapay zeka dediğimiz sistemlerin çok küçük bir kısmı. Yani büyük dil modelleri dediğimiz şeyler. Bunların çok daha ilerisinde işte görüntü işleme sistemleri var. Yani eğer sizin üretim hattınızda bir problem var, kalite kontrolünü otomatik yaptırmak istiyorsanız bunun için görüntü işleme, görüntü işleme yazılımları ve bunların yapay zeka sistemlerini kullanmanız gerekiyor. Yani yapay zeka deyince de lütfen hani sadece ChatGPT'yi anlamayalım. O şimdi neredeyse eş anlamlı gibi oldu yapay zeka ile ama aslında bunun çok daha ötesinde çok daha yetenekli şeyler var.
Evet.
ChatGPT kısmına veyahut işte büyük dil modelleri, bizim jargonda büyük dil modelleri olarak adlandırdığımız yapay zeka modellerinde ise en önemli kullanım şeyleri
Tabii.
Bunları çok size çok rahat e, metin üretebiliyor. Yani sizin işte pazarlama ile ilgili yapmanız gereken bir faaliyet var. Bir metin yaratmanız gerekiyor, bir e-mail yaratmanız gerekiyor, bir post yaratmanız. Bunlar çok rahat yardımcı olabilir. Veyahut herhangi bir veriyi analiz edip tahmin etmesini istiyorsunuz. Bunları belli ölçüde yapabilir. Ama burada dediğim gibi sizin şeyini e, onun nerelerde hataya düşebileceğinizle ilgili bir okuryazarlık demiştik ya, farkındalık demiştik ya, onlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Onu da soracağım. Evet.
Onun dışında aslında e, e, ChatGPT dediğimiz genel olarak böyle metin üzerinden e, size pek çok konuda faydalı olacak sistemler verebilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi sadece sadece orada düşünmeyin lütfen. Bir üretim hattında kaliteyi otomatik olarak ölçen bir sistem istiyorsunuz. Bunun için de görüntü işlemesine yönelik yapay zeka sistemleri var.
Çok güzel bir şey dediniz. Yapay zeka okuryazarlığı.
Evet.
Yani biz finansal okuryazarlık yıllardır diyoruz. Ee, o tamam ama hakikaten yapay zeka okuryazarlığına ihtiyaç var. Çünkü hep söylüyoruz ama bilinenler var, bilinmeyen, doğru bilinen yanlışlar vesaire. Ee, aslında Türkiye'de bu anlamda e, daha ilerlenmesi lazım tabii KOBİ'ler bazında da. Ee, sizin tabii akademideki çalışmalarınızda daha fazla bu alanda da gelişmeler olacaktır diye ümit ediyoruz. Şimdi iki bin yirmi dört yılında yine küresel bir araştırmaya göre e, yani e, baktığımda yapay zeka kullanan KOBİ'lerin dünyada e, yüzde doksan bir gelirlerinde artış bildirmiş. Yani ben yapay zeka kullanıyorum diyen KOBİ'lerin yüzde doksan bir daha çok gelir elde etmiş. Tabii bu da fırsatlar sunduğunu gösteriyor. E, bu anlamda verimliliği arttırmada vesaire e, biraz bahsettiğiniz zaman ne gibi avantajlar sağlıyor? Biraz daha ekleme yapabilir miyiz?
Tabii tabii. Şimdi aslında yapay zeka, özellikle ChatGPT ve benzeri sistemler bize şunu sağladı. Normalde bir büyük şirketi düşünelim. Onun muhasebe departmanı oluyor, sözleşmeler direktörlüğü oluyor, hukuk departmanı oluyor.
Hı.
Normal bir KOBİ'nin bunları normalde olamaz.
Hı hı.
Hani bunları e, maliyet olarak etkin kullanamaz. Ama şimdi yapay zeka bize bu tip uzmanlık alanlarında, yani sizin işte sözleşmelerle ilgili bir desteğe ihtiyacınız varsa bunların her birinde belli düzeyde sizi e, şeye sağlayabilecek, input verebilecek, sizlerin e, o ihtiyacınız neyse ona yönelik görüşler verebilecek sistem hazır hale gelmiş oluyor. Bu KOBİ'ler için inanılmaz bir güçlü bir şey sağlıyor.
Hı.
Ya aslında büyük şirketlerin sahip olduğu yetenekleri belli ölçüde, tamamıyla aynısı olacak diyemeyiz ama belli ölçüde sağlayabiliyor. Bu da tabii ki verimlilik artışı. Yani evet, biraz önce bahsetmiştim işte biz dedik ki beynimizin yapabildiği faaliyetlerin bir kısmını buna yaptırıyorsak ne demektir bu? İş gücünü daha verimli kullanabileceğiz. Maliyetlerimiz düşecek. Daha iyi pazarlama faaliyetlerinde bulunabileceğiz. Şimdi eskiden mesela bir tane Afrika'da bir tane ülkeye bir tane mal satmak istiyoruz. E, tercüman lazım.
Hı.
İşte o regülasyonu bilen insan lazım. Mesela şu anda pek çok konuda bunları aslında belli düzeyde, dediğim gibi belli düzeyde bunu yapabilecek hazır elemanınız var. Bundan daha e, güzel bir şey olamaz KOBİ'ler açısından.
Google'dan da daha iyi çeviriyor galiba hocam, değil mi?
Evet.
Analizler öyle.
Bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Siz Google'da mesela işte içerik verebilme, yani uzmanlık, domain knowledge dediğimiz uzmanlığı veremiyorsunuz. Ama siz mesela diyelim ki bilmem ne makine parçasının bilgisini ona yüklediğiniz zaman onu makine parçasıyla ilgili dünyayı bilerek size tercüme yapabildiği için çok daha efektif, verimli sonuçlar elde edebiliyoruz.
Tabii. Tabii. Tabii tüm alanlarda hem KOBİ'ler için. Geçen bir doktorla konuştum tıpla ilgili. O da e, ilk başta çok önemsemedim dedi ama bir girmeye başladım. O kadar çok şeyi soruyorum, analiz ediyor tıpla ilgili farklı ilaçlar, onları toparlıyor, bana sunuyor.
Evet.
Yani o benim bilgime çok bilgi kattı ama dediğiniz gibi teyit ederek altına.
Evet.
Çünkü bazen hatalar da oluyor, onu da soracağım. E, yatırımlardan da bahsedelim mi? Hangi becerilere ve altyapıya e, yatırım yapmalı KOBİ'ler e, yapay zekaya yönelik?
Hı. Aslında burada iki, yani altyapı ve e, insan kaynağı diye ikiye bölmek lazım.
Hı hı.
Yani insan kaynağı açısından bir bir şekilde insan en düşük düzeyde o okuryazarlık dediğimiz, farkındalık dediğimiz eğitimi bizim bütün çalışanlarımıza vermemiz lazım.
Hı hı.
Onun üstünde eğer biz bundan daha iyi verim almak istiyorsak, işte dediğim gibi bir yapay zeka sistemini promptunu verdiğinizde nasıl daha iyi size sonuç verir? Veyahut daha da güzel bir sistem yapmak istiyorsunuz. Elinizde çok büyük veri kaynağı var. Bunlardan bir yapay zeka sistemi geliştirmek istiyorsanız daha da üst düzey eğitim alma alan personellerimizin olması lazım. Yani siz hangi düzeyde yapay zekadan faydalanmak istiyor iseniz eğer o düzeyde personele, insan kaynağına, beceriye ihtiyacınız var. Bu açıdan e, işte dediğim gibi bir taraftan e, işte bu hizmetleri verebilecek şirketler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlarken bir taraftan akademide de işte her gün neredeyse bizim farklı şirketlerden, firmalardan işte şu konuda biz bir yapay zeka sistemi geliştirmek istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz diye sürekli görüştüğümüz, e, konuştuğumuz insanlar oluyor. O açıdan e, bir ekosistem gibi düşünmek bizim personelimizi de yapay zekanın bir belli düzeyde nasıl çalıştığına ve biz yapay zekayla bu KOBİ'mizin amaçlarını nasıl birleştirebiliriz'i görebilecek seviyeye getirmemiz gerekiyor.
Hmm.
Bu beceri kısmıydı. Altyapı kısmında bu da dediğim gibi aslında siz yapay zekayı ne kadar fonksiyonel kullanmak istediğinizle alakalı. Bir basit bir şekilde sadece işte günlük e, personelinize yardımcı olarak kullanmak istiyorsanız bir ChatGPT üyeliğiyle de başlayabilirsiniz. Ama daha sonrasında yavaş yavaş dediğim gibi sistemleri ihtiyaçlarınıza göre büyüterek Bizatihi bu modelleri kendi uzmanlık alanınıza, kendi verilerinizle tekrar eğiterek direkt olarak işte Ilgaz Hanım'a yönelik bir yapay zeka sistemi geliştirmeye kadar böyle geniş bir spektrum var. Bunlar da dediğim gibi şey, e, işte sıfırdan başlayıp böyle bir yani artan bir yatırım iki tarafta da düşünebilirsiniz.
Siz hem akademik taraftasınız hem sahada da e, oluyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz. KOBİ'lerin teknolojiyi, yapay zeka işlerine entegre etme noktasında karşılaştığı zorlukları neler görüyorsunuz?
Biz burada şöyle, yani genel olarak karşılaştığımız, bize gelenler zaten böyle hani dijital e, KOBİ ya da dijital iş yapma konusunda çok şeyler, e, aktifler. Ama e, belli KOBİ'lerimizde şöyle bir, yani biz de böyle yakın zamanda aslında onda kısaca söyleyebilirim.
Hı hı.
Aslında KOBİ'lerle bir anket paylaşmayı düşünüyoruz yapay zeka ile ilgili. Onların farkındalıkları nedir, onların beklentileri nedir, buna yönelik nasıl bir hazırlık yapıyorlar vesaire diye.
Hmm.
İnşallah TOBB e, desteğiyle birlikte. Şimdi orada bizim hani ufak çapta mülakatlar yaptığımızda şunları görüyoruz. Bazıları gerçekten şey yapmıyorlar yani. Bu bizim işimizi nasıl yapar diye soruyorlar yani. Hani öyle farkındalığı daha henüz olmayan ya da onu yeteri kadar yetenekli olamayacağını düşünen, daha henüz çağla irtibatı tam olmayan KOBİ'ler görüyoruz. İkincisi, bunları nasıl yapacağız diyenler. Mesela aynı bunun işte Trabzon'da yaptığımızın Ankara'da yaptığımız versiyonunda da en çok soru oradan gelmişti. Yani bir şekilde görüyorlar, bunun verimli olabileceğini görüyorlar fakat hocam biz bunu nasıl yapacağız?
Hı hı.
Ne tarafını yapacağız? İşte orada da biraz önce bahsettiğim gibi insan kaynağı kısmı geliyor. Bu açıdan biz de kendimizi yani haklı gururluğunu yaşıyoruz. Biz iki bin on sekizde Türkiye'nin e, TOBB olarak ilk yapay zeka mühendisliği bölümünü kurduk.
Tam o noktaya gelecektim.
Evet, ondan sonra da işte iki senedir e, çok şükür mezunlar veriyoruz.
Evet, buyurun.
İşte onlar da kimisi Amerika'da, kimisi burada e, memlekete bu konularda fayda vermeye çalışıyorlar.
Türkiye'de birkaç üniversitede var, sizde var, bildiğim İTÜ'de var. E, o da birkaç sene oldu, henüz yeni açıldı ve her sene daha yükselen bir grafikle e, öğrencilerini alıyorlar. İlgi her geçen gün daha çok artıyor. Girmesi de çok zor yapay zeka bölümlerine. E, çok talep var çünkü bu anlamda. E, yapay zekadan e, kimi zaman da yanlış yanıltıcı bilgiler olabiliyor dedik, mantıksız bilgiler. Yani yapay zekaya da e, direkt güvenmek değil ama onun verdikleri de kimi zaman sorgulamak. Hani ben de ChatGPT'ye baktığımda çok manasız bir cevap verebiliyor ama sen böyle dedin, niye böyle? Yanılmışım, kusura bakma diyor direkt.
Evet.
E, ama o yanılma e, siz fark etmeseniz önemli bir sonuca da varabilir belki. Bu noktada kullanıcı ne yapacak, nasıl davranmalı?
Evet, burada şöyle bir şey var. Ee, yapay zeka bizi o kadar çok hızlı bir şekilde şaşırttı ki iki bin yirmi ikiden sonra. Böyle sanki yarı tanrı modunda görmeye başladık. Aslında öyle bir şey yok. Yapay zekanın e, içindeki kurduğumuz sistem bir istatistiki sistem olduğu için bazı durumlarda bizim halüsinasyon dediğimiz işte uyduran ve çok da güzel e, inandırıcı bir şekilde uyduran bir e, yapıya sahip. Dolayısıyla buradan aldığımız verileri de direkt olarak doğru olarak kabul etmememiz gerekiyor. Buna benzer problemler Amerika'da yavaş yavaş yaşanmaya başladı. Mesela işte bir tane chatbot yapıldı bir tane şirket için. Ondan sonra chatbot dedi ki işte e, yanlış hatırlamıyorsam uçak biletleriyle alakalı olması lazım chatbot'ta. Orada işte soruyor, iade eder misin, eder misin? Ederim diyor ve şirketi hukuki işte finansal yükümlülükler altına sokuyor.
Hmm.
Halbuki işte o şart aslında sağlanmıyormuş. Ama işte siz yeteri kadar zorlarsanız fark etmişsinizdir zaten siz de kullandığınızda her şeye e, kabul edebilir duruma da geliyor.
Hmm. Evet. Hemen kabul ediyor. Kusura bakma ben hata yaptım diyor.
<laughs> Evet.
Aynı hatayı ama birkaç kere yapıyor. Söylüyorsunuz yine yine de yapabiliyor mesela.
Evet, yani o henüz bizim açımızdan bizim çözmemiz gereken problem o.
Hı hı.
<laughs> Ama e, siz kullanıcıların da dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi. Bir ikincisi de e, veriyle ilgili özellikle yani biz tabii Ankara'da olduğumuz için özellikle savunma sanayi şirketleriyle vesaire ilgilendiğimiz için e, onlarla birlikte çalıştığımız için şöyle problemler var. Yani sizin eğer verinizde gerçekten hassas içerik varsa onu sisteme yüklememeniz gerekiyor. Dolayısıyla çünkü o işte başkalarının eline geçebiliyor. Bir sonraki modelde eğitilebiliyor. Hani küçük KOBİ'lerimizin özellikle hani bu, bu tarz e, sağlık verileri, e, işte K V K K kapsamında problemli veriler, işte savunma sanayideki gizlilik, hizmete özel verileri, bunlarda özellikle dikkatli olmak lazım.
Hı. Hı.
Bunları ya anonimize edeceğiz. Anonimize etmekten kastım şu: onun içindeki e, ilgili sensitif, e, hassas bilgiyi çıkartıp sadece genel e, hikayeyi anlatıp onu sormak şeklinde ilerleyebiliriz. Yoksa yani orada evet problemlerle karşılaşabiliriz ileride.
O zaman son soru şöyle tamamlayalım dilerseniz. Yapay zeka e, gelecekte neleri değiştirebilir? Biraz daha geleceğe dönerek bakarsak ne bekliyorsunuz siz aynı zamanda bir akademisyen olarak tabii ki?
Hmm. Şimdi yapay zekanın aslında şu anda tam şey kısmındayız. Ee, insanla birlikte böyle yavaş yavaş.
Bir merhabalaşması aslında daha ama.
Evet, biraz öyle oluyoruz. Yani onunla birlikte çalışıyoruz.
<laughs>
İşte o, o bir şeyler söylüyor, biz onunla birlikte böyle konuşa konuşa bir şeyleri e, ilerletiyoruz vesaire. Böyle bir çağdayız. E, bu daha da ilerleyecek e, şey olarak yetenekler açısından. İşte şu anda biz e, ilk başlarda hatırlarsanız sadece metin üzerinden e, onunla irtibat kuruyorduk ama şimdi ne oldu? Görüntüyü analiz edebiliyor, sesi analiz edebiliyor, sesi size sesle e, kontrol edebiliyor. Buna multimodal e, yapay zeka diyoruz. Yani bizim nasıl beş farklı duyu organımız varsa Ve işte göz, kulak vesaire. Onun da yavaş yavaş bizim bu beş farklı duyu organımızla dünyayı algılamaya başladığı bir evrene doğru gideceğiz. Şu anda hani bunu kesin görebildiğimiz kısımlar. Bu tamamen otonom, yani biraz önce bahsetmiştik ya, hata yapıyor, uydurma yapıyor vesaire.
Hı hı.
Tamamen otonom bir sistemlere ne zaman geliriz, nasıl geliriz? Bunları kestirmek çok güç, yani geleceği kestirmek çok güç zaten. Bunları kestirmek çok güç ama tabii bu inanılmaz bir değişimin içindeyiz. Değişimin ne zaman biteceği belli değil, nereye gideceği tam olarak kimse kestiremiyor. Bunu yapay zekanın en kurucu babaları diyebileceğimiz işte Amerika'daki araştırmacılar da tartışıyor sürekli olarak. Nereye gideceği, ama biz bizim burada yapmamız gereken sürekli olarak değişen bu yetenekler karşısında e, rekabetçi olmak. Ben benim kendim için de öyle. Siz birey olarak sizin için de öyle. İşte KOBİ'lerimiz için de öyle. Devletimiz için de öyle aslında. Yani biz bunu ne kadar çok kendi amaçlarımız doğrultusunda efektif kullanabilirsek o kadar bu dünyadaki e, hızlanan rekabette e, kendimize daha uygun bir yer bulacağız yani aslında.
Çok çok teşekkürler o zaman. Ee, tamamlayalım. Konuklarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizi sabah saatlerinden beri takip ettiler.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, çok teşekkürler.
Sizi de çok alkışlıyoruz. Yapay zeka en çok merak edilen konulardan bir tanesiydi. Trabzon'a da çok teşekkür ediyoruz ev sahipliğiniz için. Akşam saatine kadar bizlerle birlikte oldunuz. Daha büyük açılımlara sebep olsun diyoruz. Tüm bu veriler, anlatılanlar sizlere çok çok teşekkürler. Sağ olun.